Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgur köftesinin tarifini paylaşacağım. Hem ekonomik, doyurucu ve oldukça da lezzetli bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen bulgur köftesinin yapılışına geçelim. Öncelikle uygun bir kap içerisine 2 su bardağı ince bulgurumuzu alalım. Üzerine 2,5 su bardağı sıcak suyu ilave edelim. Bir kaşıkla karıştırarak bulgurların tamamen ıslanmasını sağlayalım. Daha sonra üzerini temiz bir bez ile örtelim. Yaklaşık 30 dakika bulgurlar şişip yumuşayıncaya kadar bekletelim. Daha sonra 2 tepeleme yemek kaşığı un ve yeteri kadar tuzu ilave edelim. Elimizi su ile ıslatarak köfte harcımızı yoğurmaya başlayalım. Yoğururken elimizi ara ara su ile ıslatalım fakat çok fazla su ilavesi yapmamaya da dikkat edelim. Aksi halde köftelerimizi hem şekillendirmekte zorlanırız hem de pişerken dağılabilirler. Bu arada eklemek istiyorum, hamurumuz biraz sert kıvamlı olacaktır. Şimdi köfte harcımız hazır. Bu arada su dolu bir tencerenin içerisine biraz tuz atalım ve kaynamaya bırakalım. Köfte harcımızdan parçalar alarak avucumuzun içerisinde yuvarlayalım. Köftelerinizi dilediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Ben cevizden biraz daha küçük olacak şekilde hazırladım. Bu şekilde tüm hamurumuz bitinceye kadar köftelerimizi şekillendirelim. Daha sonra hazırladığımız köfteleri kaynayan su dolu tencerenin içerisine alalım. Kaynamaya başlayınca köftelerimizi 15 dakika kadar haşlayalım. Haşlanan köftelerin suyunu süzdürerek uygun bir servis tabağına alalım. Üzerinin sosu için tavaya 1 yemek kaşığı tereyağını alarak eritelim. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçasını ekleyerek biraz kavuralım. Yeteri kadar pul biber, karabiber, nane ve biraz da su ilave edip 1-2 dakika pişirelim. İlk sıcaklığı çıkan köftelerimizin üzerine sarımsaklı yoğurt ve salçalı sosumuzu gezdirerek servis edelim. Bulgur köftelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Video tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yeni gelen tariflerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.